Dünyaya Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gara'da 13 vatandaşımızın terör örgütü PKK tarafından şehit edilmesine ilişkin açıklama yayınladı. Bakan Soylu mesajın, evlatlarımıza ve ailelerine çektirdiklerinin hesabı soruldu, sorulacak. Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün ifadelerini kullandı. Bakan Soylu'nun açıklaması şu şekilde. 6 yıl önce PKK tarafından kaçırılan Kuzey Irak'ta alıkonulan 13 evladımız, alçakça, kalleşçe şehit edildi. Bunun üzerine hala PKK'yı aklamaya çalışan pislikler var. PKK ile aynı açıklamaları yapmaktan utanmayan, aynı yalanlara sahip çıkan haysiyetsizler var. Evlatlarımıza ve ailelerine çektirdiklerinin hesabı soruldu ve sorulacak. Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün. Bugünlük haberlerimiz bu kadardı. Her gün güncel haberler için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalım yeni, biraz acemiyim, anlayışınız için teşekkür ederim.